Çocuğu olur. Endosimbiyoz hipotezi birbiri içinde beraber yaşama anlamına gelmektedir. Bu hipoteze göre mitokondri ve kloroplast organelleri prokaryot canlılar ile ortak bir kökene sahiptir. Bu hipoteze göre oksijenli solunum yapan mor bakteri çekirdeği bulunan ilkel yapılı ökaryot bir hücreye girerek ortak bir yaşam birliği oluşturmuştur. Hücre bakteriye besin ve korunaklı bir yaşam ortamı sağlamıştır. Bir süre sonra bakteri ürettiği enerjiyi hücre ile paylaşmış ve karşılıklı yararın sağlandığı bir beraberlik ortaya çıkmıştır. Böylece bakteri ökaryot hücrenin mitokondrisi haline gelmiştir. Kloroplast organeli de benzer bir şekilde fotosentez yapabilen siyanobakterilerin ilkel yapılı ökaryot bir hücreye girmesi sonucu oluşmuştur. Mitokondri ve kloroplast organellerinin bakteri kökenli olduğunu destekleyen bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Mitokondri ve kloroplastlarda ikisinde de bakteriler gibi halkasal D N A var. Bu, bu teoriyi destekliyor. Mitokondri ve kloroplastların bölünme şekli bakterilere benzerlik gösteriyor. Bu organeller bakteriler gibi ipliği oluşturmadan bölünüyorlar. Yine mitokondri ve kloroplastların ribozomları prokaryotların ribozomlarına benziyor. Ökaryot hücrelerin ribozomları seksen S'tir. Mitokondri, kloroplast ve bakterilerin ribozomları ise yetmiş S'tir. Bu S'ler bir çökelme birimi arkadaşlar. Ee, hücreyi anlattıktan sonra bir hücreden çok hücreye geçişi de anlatıyoruz. Kolonilerden bahsediyoruz. Ee, çünkü hücreler birleşerek dokuları oluşturur. Dokular birleşerek organları, organlar sistemleri, sistemler de organizmayı oluşturur diye görüyoruz. Fakat canlılar dokuyu, dokuları oluşturmadan önce önce bir koloni yaşamı olduğu söyleniyor. Şimdi ona bakalım. Bazı tek hücreli canlılar bölündüklerinde birbirlerinden ayrılmayaraktan koloni oluştururlar. Koloniler tek hücreli canlılar ile çok hücreli canlılar arasında geçiş formu olarak kabul edilirler. Meşhur koloniler ise şu üç tanesi. Pandorina, Eudorina ve Volvox genellikle ünlü kolonilerdir. Pandorina tatlı sularda yaşayan mikroskopik yapıdaki küresel bir kolonidir. on altı hücreden oluşan bu kolonide hücreler arasında iş bölümü hiyerarşi bulunmaz. Sadece on altı hücre birlikte yaşıyor arkadaşlar ama hiçbir iş bölümü yapmıyorlar. Bütün hücrelerin yapı ve fonksiyonu aynıdır. Hücreler jelatinimsi bir maddeyle bir arada tutulur. Hücrelerin kamçıları koloniyi belirli bir yönde hareket ettirmek için kullanılır. Eşeyli ve eşeysiz olarak ürerler. Eudorina, Pandorina'dan biraz daha gelişmiştir. otuz iki hücreden oluşur. Eşeyli ve eşeysiz üreme görülüyor. Volvox bir tık daha ileri gidiyor. Volvox da yine tatlı sularda yaşayan bir koloni. Hücre sayısı beş yüz ila elli bin arasında değişir. Bu nedenle çıplak gözle görülebiliyor.
İçi boş bir top şeklinde olan koloninin hücreleri jelatinimsi bir madde içinde bulunup sitoplazmik uzantılarla birbirleriyle bağlantılıdır. Volvox'un en önemli özelliği arkadaşlar hücreler arasında iş bölümü bulunması. Fakat doku oluşumu yok kesinlikle. Bu nedenle Volvox kolonisi tek ve çok hücreli canlılar arasında geçiş formu olarak kabul edilir. Dıştaki hücreler beslenme ve hareketi sağlar. Koloninin iç kısmındaki bazı hücreler ise üremeden sorumludur. Üreme hem eşeyli hem de eşeysiz olarak gerçekleşir. Volvox kolonisinde doku oluşumu yok. Bu çok sık olaraktan sorulur. İş bölümü var fakat doku oluşumu yok. Çok hücreli canlılara geçtiğimiz zaman çok hücreli canlılarda hücrelerin birleşmesiyle belli görevi yapan hücrelerin birleşmesiyle dokular, dokuların birleşmesiyle organlar, organların birleşmesiyle sistemler oluşur. Sistemler bir araya gelerek de organizmayı